Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ee, Alp Navruz'dan hiç görmediğiniz çok güzel görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya derledim. Alp Navruz'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Alp Navruz'a dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.